Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte az önce çektiğimiz videoyu yüklüyoruz.
Yo.
Ay, düşürdüm.
Düşürdü.
Şimdi birbirimize resim çizeceğiz. Şimdi önce Melis Cemre'yi çiziyor. Sonra bana çiziyor. Ben Cemre'yi çiziyorum. Sonra Melis'i çiziyorum.
Hadi ben başladım.
Cemre bana çiziyor. <laughs> Hadi çizelim.
Çok iyi ya.
Ay düştü. Kime çizeceğim ben?
İstediğin kişiyi çiz.
İstediğin kişiye çizeceğim.
Hiç inanmadım.
Ya da aynı anda iki tane yapalım. Aa, istediğim birisine iki tane yap.
Nasıl? Bana da ver bir tane.
Şarkı şarkı şarkı.
Ama bir tanesi Melis'e, bir tanesi de bana. Buldum.
Tamam buldum.
Ha, çok çirkin yaptım.
Artık beni. Bitti.
Asel bir bakar mısın bana? Asel.
Bakma Azra. Çekiyor.
Ya e, e, emojiyi çekeceğim bir bakın.
Hı hı. Kanalına girerim bakarım.
Bak bak şu açtım burada. Bak gel çekeyim bir tane gel.
İstemiyorum.
Hadi bir girelim.
Bitti. Ben şimdi Cemre'ye çizdim. Sana da farklı çizeceğim.
Başka şey yapacağım.
Sana benim gördüğüm bir tane resim çizeceğim. Bak.
Hmm. Tatlı tatlı bir şeyler yok mu ya?
Ay. <laughs> Cemre'ye kendim kurduğum resmi yaptım.
Haydi lan biz hemen gari.
Bitti benimki.
Benimkinin ucu bitti. Ya bana başka kalemin ucu bitti bunun.
Oha!
Al, al bunu.
Bu kim bu kim? Dur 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 dur. Ya.
Tamam, benimki ol bitti. Bitti. Arkadaşlar şöyle çizimler bakmasınlar.
Bitti.
Şöyle.
Bir tanesi.
Bir tanesi de şu. Şöyle. Şöyle. Hadi.
Bitirdim ben.
Hadi.
Ben ilk Cemre'ye veriyorum.
Ben de ikinizi vereceğim.
Bir, iki, üç.
Güzel.
Ya bir bakın ya.
Ada ya.
Hmm. Bu da sana.
Aa!
Ayrımcılık oyunu olmasın diye.
Çok güzel olmuş.
Çektim ha.
Cemre bana yaptığın resmi ver.
Hangi? Yap.
Bana yaptın.
Hayır, bu bunu çok çirkin yaptım. Bunu
E bana ne yaptın sen?
onu yaptım. Sana onu yaptım.
Aa, oldu oldu.
Azra'ya.
Az daha hiç çektim, az daha en güzel oldu.
Arkadaşlar şimdi de benim istediğim şeyi çizeceğiz. Hadi çizelim.
Hadi çizelim.
Kağıt bitiyor.
Bitsin alırız. Bu artık çiziyor.
Bitsin boşver, milyonlarca var.
Ben bunu çizeceğim artık.
Tamam.
Bize de kağıt verecek misin Azra?
Son kağıdımız bitti arkadaşlar.
Benimkiler takip etmiştir şimdi.
Kızlar gelsenize. Bir tek ben gözüküyorum kamerada.
Bir şey söyleyeceğim.
Ama bir tek bir tane var.
Azra'nın, Cemre'nin bir tane kağıdı var.
Onun arkası da yap.
Hayır, olmaz.
Onun arkası boş.
Olur mu?
Olur. Hadi.
Cemre istersen sen bunu al, ben onu alayım.
Oldu oldu.
Hayır onu değil, bunu bunu.
Dur bir, bir kişi izlemiş. Bir, bir kişi izlemiş, abone olmuş.
Ne çizsen?
Susunu kız. Hadi oyun ne çizeceğiz artık?
Ne çizsen?